Tahir hayırdır? Siz ne karıştırıyorsunuz?
Hayırdır devrem, gemide sahur keyfi mi?
Af buyur.
Hani gecenin körü ya, bu saatte uyandırınca dedim herhalde sahur yapacağız gemide.
Ula ye, iç, yat, uyu zaten. Oy nenem.
Oğlum bak bana vampir muamelesi yapma lan. İnsan dediğinin yemesi uyuması lazım değil mi?
Ama bilemada işe yaraması lazım devrem.
Haydi bakalım yine aksiyon değil mi?
Kaçayrız.
Oğlum niye kaçıyoruz lan, polis mi peşimizde? Doğru, polis olan benim. Ya agacım bak mübarek sahur vakti yorma beni. Hadi anlat.
Yarın Vedat'ın itirafını Mithat abiye vereceğim. Vedat hapse girecek.
Oğlum sen kafayı mı yedin lan? Ha? Vedat içeri girerse Nefes yenge evrakta sahtecilikten içeri tıkmazlar mı?
Tıkarlar.
Yengeden mi sıkıldın?
Yok. Bu al mektuplarını ver mektuplarımı durumundan sıkıldım devrem. Ceylan'ı nefesten saklamaktan sıkıldım. Vedat'la anlaşma manlaşma yok. O içeri biz dışarı.
Dışarı derken?
Rusya'ya kaçayız.
Haydi.
İdris, Ali, Ali İdris. Tamam mı mesele İdris'im?
Tamamdır uşağım. Sizin pasaportların yanına Ceylan için de ek bir pasaport yapılacak. Ceylan'ın fotoğrafı lazım yalnız.
Yarın Vedat tutuklansın, çocuklarla fotoğraf işini hallederim. Al şu parayı da.
Eyvallah.
Pasaportlarda bizim soyadımız yazacak değil mi? 4 kişilik bir aile gibi görüneceğiz.
Aynen.
Ne bakaysın Devrem?
Çok özür dilerim Devrem. Sen az önce bir polis memurunun yanında sahte pasaport düzenletmeye mi çalıştın?
He Devrem, ne oldu?
Ulan beni ne alet ediyorsun o zaman? Kanunsuzluğa göz yummaktan kendi kafama sıkayım diye mi?
Yok Devrem, sıkma, o kafa lazım bana.
Neye lazım?
Yarın o kafanı da al bize git, nefesi al bağa getir.
Ben niye gidiyorum aga?
Nefesi polisten saklayacağımız evi ayarlayacağım ben Devrem. Vedat tutuklanır tutuklanmaz nefesi şikayet eder. Gidene kadar kızı kollamam lazım.
Lan sen ciddi ciddi her şeyi bırakıp gidiyorsun yani.
Her şeyimi kaybetmemek için gidiyorum Devrem.
Tahir anlatır sana yenge.
Gel. Sen iyi misin?
Gayet iyiyim. Sen?
Nefes kafası değilsin yani.
Tahir beni buraya niye getirdin? Akşam Esma abla gelecek. Temizlik konuşacağız. Daha börek açacağız.
Böreği de temizi de unut. Bir daha eve gitmeyeceksin.
Neden gitmeyecekmişim?
Çünkü gidersen tutuklanırsın.
Ne? Neden tutuklanacakmışım ki?
Gürcistan'a girerken attığın sahte imza.
Babadan izin belgesi. Buyurun geçebilirsiniz.
Onun için mi tutuklanacağım? Ama niye şimdi?
Ceylan'ı. Ceylan'la Berra'yı almayayım diye Vedat seni hapse attırmakla tehdit etti. Ben de itiraf videosuyla onu tehdit ettim, aldım.
Bana eksik anlattın. Tehdit ettiğini söylemedin. Anlaşma yaptık dedin.
Tamam her neyse, anlaşma bozuldu.
Niye bozuldu?
Çünkü Vedat rahat durmadı. Yiğit'i de aynı şeyle tehdit etti. O yüzden çocuk babamla kalacağım dedi. Seni kurtarmak için.
Emin misin?
Çok düşündüm. Başka bir ihtimal yok. Senin özgürlüğünle tehdit etmeseydi Yiğit'i, kendini ona mahkum etmezdi.
Ama Yiğit çok küçük. O daha 7 yaşında. Onun omuzları böyle büyük taşımaz ki, çok küçük.
Yüreği omuzlarından büyük. Sıkıntı o.
Sen şimdi niye öyle söyledin ki? Ben söz vermiştim. Ağlamayacaktım, güçlü olacaktım. Bir dakika. Vedat niye şimdi böyle bir şey yaptı ki? İstediğini elde etti, Yiğit'i aldı. Niye beni hapse attırmak istiyor?
Çünkü bu sabah itiraf videosunu polise verdim. Nefes! Nefes! Kızım dur! Nefes! Kızım sağa dur dedik.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Nasıl kafana göre iş yaparsın?
Ya ne yapsaydım? Oğlumuzu alan şerefsize buyur al götür güle güle büyütme deseydim.
Bir bana sorsaydın. Her şeyi herkesi arkamıza bırakıp kaçıyoruz Nefes diye sorsaydın.
Bir kere sordum.
Bu ne Tahir?
Neye benziyor? Pasaport işte Nefes.
Olmaz.
Nesi olmaz Nefes? Yiğit'in bir haftada geldiği hale baksana. Ya o adam daimi velayeti alırsa? Vedat daimi velayeti aldı. Şimdi de biz onu içeri tıkıyoruz. Yiğit'i de alıp gidiyoruz. Bitti.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Nefes. Kızım. Vedat içeri girdiği an seni şikayet edecek. Belki de etmiştir bile. Sen hapse mi girmek istiyorsun?
Dün bana sorsaydın, senin mezara benim hapse girmemi garantiledikten sonra değil. Oğlumu sensiz ve bensiz bıraktıktan sonra değil.
Gir içeri.
Ne?
Gir içeri. Kır dizini otur beni bekle.
Sen kır dizine otur. Ben içeri falan girmiyorum.
Ali! Nefes sana emanet. Yiğit'i alıp geliyorum. Sakın çıkmasına müsaade etme.